Instagram, Instagram yok mu?
Burada. E, maça çok istediğimiz gibi başladığımızı düşünmüyoruz açıkçası. Çok panikle başladık. E, panikledikten sonra da iki tane gol yedik. Ama devre arasında gerekli olan müdahaleyi yaptıktan sonra üç ikiye getirdik. Ancak kırılma anından sonra işler bize doğru dönmesi gerekirken rakibimizin çok farklı bir şekilde atmış olduğu golle beraber o kırılma anını yaşadık. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bugün oyuncuların bence çok saygı duyulan, saygı duyulması gereken bir mücadele verdiklerini düşünüyorum. Çünkü karşımızdaki rakip Sırbistan FIFA sıralamasında kırkıncı sırada, e, ciddi anlamda size olarak bizden e, üstün e, ve uluslararası anlamda da oyuncularını transfer etmiş, işte Barcelona gibi, Bayern Münih gibi takımlarda oynayan oyunculardan kurulu bir takım. E, biz de şimdi emeklemeden e, yavaş yavaş yürümeye çalışan, bu yolda da iyi oyun oynamaya çalışan, göze hitap eden bir oyun oynamaya çalışan bir takımız. E, yaptığımız mücadele, kızlarımın ortaya koymuş olduğu mücadeleden son derece memnunum. Umarım bundan sonraki maçlarda çok çok daha iyisini yapmaya çalışacağız. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.